Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Başak Burcu'na. Bakalım Başak Burçları 2022 Temmuz ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili Başak Burçları. Evet, yorumlara başlamadan açıklama yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım neler yaşayacaksınız sevgili Başaklar ve kalan kart. Oo, ölüm kartı. Ama her zaman ölüme çıkmıyor biliyorsunuz. Büyük bir değişiklik, köklü bir değişiklik var hayatınızda sevgili Başaklar. Eski tamamen bitiyor, yepyeni bir başlangıç yapacaksınız diyor. Ve denge kartı, bakın hayatınıza denge geliyor. Yani bu geçireceğiniz büyük değişim hayatınıza denge getirecek, şifalanma var. Bundan sonraki hayatınız bambaşka bir hayat olacak. Çok daha iyi, dengeli, rahat, huzurlu, sağlıklı. Yani hayatınızda iyi gitmeyen bir ilişki, bir uzun süre süren bir hastalık, belki istemediğiniz bir iş, bir kariyer, bir eğitim, neyse bitiyor. Ve yepyeni bir hayat başlıyor. Burada da bir sağlık sorunu varsa da iyileşeceğini söylüyor denge kartı. Ve kupa ası, mutlu mutlu haberler, güzel haberler diyor. Bekarlarınız varsa aşık olabilirsiniz aranızda. Hani önemli haberler bekleyenler de müjdelerini alacaklar. Konularıyla, dilekleriyle alakalı ve parası, mucizevi kapılarınız açılıyor. İşi olmayanlar, güzel iş kapısı Sağlık sorunu olan, iş sorunu olan, mevki sorunu olan ya da eğitim sorunu, sağlık da olsa çok güzel bir kapı açılacak ve selamete çıkacaksınız. Beklenmedik bir anda olacak. Ve kılıçların ikilisi sevgili Başaklar, kafanız çok karışık. Kendinizi yiyip bitiriyorsunuz ama diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun. <laughs> Kala kaldım. <laughs> Mutlaka bir çözümü var. Kendinizi yiyip bitirmeyin. Kılıçların ikilisi ve ay kartı. Korkular, endişeler var. Belki sıkıntılı rüyalar görebilirsiniz. Şu ara sezgileriniz çok yükselmiş olabilir. Haberci rüyalar da olur. Sezgilerinize kulak verin diyor. Korkularınızla yüzleşin ve güçlenin. Aldatılma korkusu olabilir, endişesi olabilir bu ilişkide, işte, kariyerde, eğitimde, her türlü konuda bir korkunuz var. Ve kupa beşlisi diyor ki yas durumundasınız. Eskileri düşünüp düşünüp gözyaşı döküyorsunuz. Size diyor ki geçmişi bırak, dön arkanı, henüz kaybetmediklerim var. Yani her şerde bir hayır vardır. Bitmesi gerekiyormuş, bitmiş. Geçmişi düşünme çünkü bakın dünya kapıları açılıyor. Yurt dışı bağlantılı bir şirkete girebilirsiniz. İş konusuysa yurt dışına gidebilirsiniz. Eğer eğitimse yurt dışı eğitimi olabilir. Ya da yurt dışına gitmek istiyorsunuz yaşamak için gidebilirsiniz. Yurt dışında bir iş kapısı açılabilir. Yaptığınız işi de ünlü olabilirsiniz. Ününüz yayılabilir. Ve kuponlusu tamamlanma var niyetinizde. Bakın emniyette olacaksınız. Evlenmek isteyenler, bekarlar, evlilik, mutlu bir evlilik yapabilirsiniz. İş, eğitim, kariyer ya da sağlık sorunu varsa mutlaka tamamlanma var ve emniyette olacaksınız diyor. Hiç endişe taşımayın. Evet, kupa altılısı var. Burada kurduğunuz hayaller var. Bakın hayal kuruyorsunuz. Belki çok özlediğiniz biri var. Özlem çekiyorsunuz. Ya da gelecekle alakalı hayalleriniz var.
Oturmuş düşünüyorsunuz, hayaller kuruyorsunuz ve ermiş diyor ki sabırlı ol, sakin ol, dua etmeye devam et, meditasyon yap. Çünkü hayatında gerçekten köklü bir değişim kapının önünde. O kadar yakın. Ve şeytan kartı, korkular, endişeler var. Hayatınızda herhangi bir şeyde bir tehlike söz konusu da olabilir. Negatif bir enerji de olabilir. Bu belki de sizin gereksiz kaygı ve korkularınız muhtemelen. Çünkü denge sağlanacak diyor. Korkularınızda, yersiz korkularınız, şifalanma var. Ve kılıç kralı. Kılıç kralı, endişe taşıyorsunuz, haberler alabilirsiniz, müjdeli haberler diyor. Siz soğuk bakıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz ama güzel haberleriniz gelecek. Evet, bekarsanız aşık olabilirsiniz. Müjdeli haberler bekleyenlere haberleriniz müjdeli gelecek ve beklenmedik para ası ve para altılısı, yani beklenmedik şekilde yardım alacaksınız para konusunda. Maddi ihtiyaçlarınız karşılanıyor sevgili Başaklar. Ummadığınız yerlerden paralar gelecek. Yardım, maddi manevi yardım alıyorsunuz konunuzla alakalı. Şu an belki bakın burada para yedilisi var. Belki sorunlarınız ağır gidiyor. Paranız yetmiyor, çalışıyorsunuz, geliriniz az geliyor. Yatırım yapacaksınız, belki birikiminiz yetmiyor. Bu belki ilişkide olabilir, ağır gidiyor ama para yedilisi diyor ki sürpriz gelişmeler var. 7 rakamı hem zorluktur hem sürprizdir. Ve para dokuzlusu, bol para geliyor demiştim değil mi? Sürpriz bir şekilde korkunuz, endişeniz var. Para dokuzlusu yaptığınız işin belki serbest meslekte çalışıyorsunuz. Gelirinizin yüksek olacağını söylüyor. İlişki ise de çok iyi bir ilişki. İş ise belki güzel gelirli, yüksek gelirli bir iş sahibi olabilirsiniz. Kariyerde yükseleceksiniz diyor. Ve para dörtlüsü, üzüntünüz var, kayıplarınız olmuş olabilir, maddi ya da manevi kayıplarınız, endişeleriniz. Ama orada ne diyordu? Dön arkanı bak, henüz kaybetmediklerim var. Ve para kralı, tılsımların kralı, <clears throat> pardon, belki iyi bir iş sahibi olacaksınız ya da kendi işinizi yapıyorsunuz.
Evet, kesmek zorunda kaldım. <clears throat> Dünya kapıları açılacak. Yaptığınız iş yurt dışı bağlantılı olabilir. Ününüz duyulabilir, ünlü olabilirsiniz yaptığınız işte. Eğer bir yerde çalışıyorsanız yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir. Kendi işinizse dediğim gibi tanınabilirsiniz, ünlü olabilirsiniz. Gelişmeler var para konusunda. İlişki ise de çok sağlam bir ilişki olacak. Ve kılıçası. Belki ailenizi ilgilendiren bir sorun var, bitecek. Bakın emniyette olacaksınız. Aniden aklınıza gelen bir fikir, bir çözüm size zafer kazandıracak. Sıkıntılı bir döneminiz bitiyor. Emniyette olacağınızı söylüyor niyetinizle alakalı. Ve değnek kraliçesi, sabırsızlık var. Belki uzun süredir görmediğiniz, çok özlediğiniz birilerini görmek isteyebilirsiniz. Bunun için sabırsızlanıyorsunuz. Ya da işte gerçekleştirmek istediğiniz hayalleriniz var. Bunların bir an önce olmasını istiyorsunuz. Diyor ki tuttuğunu koparan bir insansın. Aslında sana yardım edecek insanları hayatına çekebilirsin ki yardım alacaksın, zaten öyle görünüyor. Ve bakalım Yunus kartlarımız ne söyleyecek? Güven diyor. Duaların tezahür ediyor, olumlu kal ve rehberliğini izle diyor. Ve bakalım işaret kartımız nasıl bir yolu izlemeni söylüyor, nasıl bir işaret veriyor. Anahtar kartımız. İşaretleri fark et diyor. <laughs> Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, bazen hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de, farklılığını yüksek tut diyor. Farkında ol. Farkındalığınız artsın. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim.
Zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Yine kaldım. Kal geldi. <laughs> Evet, güzel beğeniler, yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz çok sevinirim. İyi ki varsınız, hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.